Şimdi arkadaşlar bir önden, iki tanesini arkadan. Şimdi arkadaşlar hep arkadan alacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar şimdi bak şöyle yaptık. Şimdi arkadan geniş şeyden alacağız. Bir, bir, iki. Arkadaşlar işleyip gidiyor. Devamlı arkadan alıyor artık. Şimdi şunları önden alıyoruz. Bir, iki tane önden, gerisi arkadan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar altı. Bak. Çok güzel modelim var. Şimdi önden alacak iki tanesini. Şimdi altı tane buradan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi diyor. Şunu da önden alacaktık arkadaşlar, özür dileriz. bir, iki, şunlar arkadan. bir, iki, üç.
Şimdi bir mil daha çıkacak. Ondan sonra beli yeni dönecek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir. Arkadaşlar şimdi bu mili çıktım mıydı belini döneceğim. Arkadan bir, iki, üç, beş. Şimdi arkadaşlar bak. Arkadaşlar bir, iki, arkadaşlar ha böyle. Arkadaşlar böyle.
üç, dört. Arkadaşlar bak. Bir baş alıyoruz. Şimdi şuradan çekiyoruz. Bir daha baş alıyoruz. Şuradan alıyoruz. Bak. Bu. Hepsi üç, üç, böyle. Üç, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki, şimdi bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, bir aldık, bir tane aldık, bir baş aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan, şimdi arkadaşlar şuradan alıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi pıt bırakıyor arkadaşlar. Şimdi bunu çıkarıyoruz. iki. Arkadaşlar bak, kolay oldu. Şimdi arkadaşlar gene iki tane önden haroşa yapıyoruz. Bir, iki. Şimdi şuradan şunu yine yapıyoruz arkadaşlar. Milin başı olmadığından bir, iki, üç, dört, beş, üç, altı tane. Bir, bir baş alıyor. Tekrar çekiyor. üç, bir baş alıyor. dört. Şimdi bir daha bir baş daha alıyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle de takıyoruz. Bak arkadaşlar o şeyimiz, modelimiz. Şimdi iki tane haruş, haruş alıyoruz. Bir, iki. Şimdi bu üç tane, üçünün içinden üç tane alıyor. Bak bir. Bu kolay oluyor. İki, üç. Şöyle bak, batıyoruz. Şimdi arkadaşlar modelini gösterdik sizlere. En zoru oydu. Şimdi bir şuradan alıyoruz. Bir, iki, üç. Haroşa yapıyoruz arkadaşlar bunu. Şimdi şöyle, şöyle, Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Şimdi şöyle yapıyoruz. Son. Bunu da yaptık. Şimdi haroşa yapıyorum arkadaşlar. Bir, iki. Şimdi bunun düzünü bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şöyle bitiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle bir tane alıyoruz. Düz hep arkadan alıp gidiyoruz. Model oluyor, oluştu. Tekrar da haroşa yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle. Bak. Bir, iki. Şimdi geri arkadan. Bir, şöyle arkadaşlar. Bak. Hoşça Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. O modelimiz bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.